Merhaba arkadaşlar, otuzuncu hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analiz ve Spor Toto yorumları, Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Günlük banko kuponlar ve banko maçlar paylaşmaktayım. İddaa tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Fatih Karagümrük evinde Alanyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Karagümrük oynadığı en son karşılaşmada Kasımpaşa ile bir bir berabere kalmış. Pendikspor iki sıfır, Samsunspor iki bir yenip Hatayspor'a üç bir mağlup olmuş. Rizespor ise kendi evinde dört sıfır mağlup etmişti. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda Adana Demirspor'la üç üç, Fenerbahçe ile iki iki berabere kalıp Kasımpaşa iki bir mağlup olmuştu. Pendikspor ve Hatayspor'la ise bir bir berabere kalmıştı Alanyaspor. Karagümrük'le Alanyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Fenerbahçe evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fenerbahçe oynadığı en son karşılaşmada Rizespor'u üç bir yenmiş, Alanyaspor'la iki iki berabere kalmıştı. Gaziantep'i Antalyaspor'u iki sıfır, Ankaragücü'nü ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda Karagümrük'le bir bir berabere kalmış, Adana Demirspor'u üç bir, Alanyaspor'u iki bir, Trabzonspor'u üç iki yenip Pendikspor'a üç iki mağlup olmuştu Kasımpaşa. Fenerbahçe ile Kasımpaşa arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Galatasaray evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Galatasaray oynadığı en son karşılaşmalarda Ankaragücü'nü üç sıfır, Sparta Prag üç iki, Başakşehir'i iki sıfır, Bandırmaspor'u dört iki, Samsunspor'u ise iki sıfırlık skorlarla mağlup etmişti. Antalyaspor form durumuna baktığımızda İstanbulspor'la iki iki berabere kalmış, Samsunspor'u iki sıfır, Beşiktaş'a iki bir, Fenerbahçe iki sıfır mağlup olup Kayserispor'la bir bir berabere kalmıştı. Galatasaray ile Antalyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Gaziantep evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Gaziantep oynadığı en son karşılaşmada Samsunspor'la bir bir berabere kalıp İstanbulspor'u üç bir yenmişti. Fenerbahçe iki sıfır mağlup olmuş. Kayserispor'la bir bir berabere kalıp Galatasaray iki bir mağlup olmuştu. Başakşehir'in form durumuna baktığımızda Galatasaray iki sıfır mağlup olup Hatayspor'u iki bir, İstanbulspor'u iki sıfır, Konyaspor'u üç iki yenip Fenerbahçe'ye bir sıfır mağlup olmuştu Başakşehir. Gaziantep ile Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Kayserispor evinde Ankaragücü'nü ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kayserispor oynadığı en son karşılaşmada Beşiktaş'ta sıfır sıfır, Antalyaspor'la ve Gaziantep'le bir birlik skorlarla berabere kalıp Samsunspor iki sıfır, İstanbulspor'a bir sıfır mağlup olmuştu. Ankaragücü'nün form durumuna baktığımızda Galatasaray üç sıfır, Konyaspor'a bir sıfır mağlup olup Erzincanspor'u beş bir yenmişti. Sivasspor'la berabere kalıp Fenerbahçe'ye iki bir mağlup olmuştu Ankaragücü. Kayserispor'la Ankaragücü arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Konyaspor evinde Hatayspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Konyaspor oynadığı en son karşılaşmada Ankaragücü'nü ve Sivasspor'u bir sıfırlık skorlarla yenip Rizespor'la golsüz berabere kalmıştı. Başakşehir'e üç iki mağlup olmuş. Konyaspor Gaziantep karşılaşması ise bir birlik beraberlikle sonuçlanmıştı Konyaspor adına. Hatayspor'un form durumuna baktığımızda Sivasspor'la bir bir berabere kalıp Trabzonspor iki sıfır, Başakşehir iki bir mağlup olmuş. Karagümrük üç bir, Adana Demirspor ise bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Hatayspor. Konyaspor'la Hatayspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Samsunspor evinde Rizespor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Samsunspor oynadığı en son karşılaşmada Gaziantep'te bir bir berabere kalıp Antalyaspor iki sıfır yenmişti. Karagümrük'e iki bir, Galatasaray iki sıfır mağlup olmuş. İstanbulspor'la ise bir bir berabere kalmıştı. Rizespor'un form durumuna baktığımızda Fenerbahçe'ye üç bir, Sivasspor'a bir sıfır mağlup olmuş. Konyaspor'la golsüz berabere kalmıştı. Karagümrük'e dört sıfır kaybedip Trabzonspor'a bir sıfır mağlup etmişti Rizespor. Samsunspor'la Rizespor arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Sivasspor evinde Pendikspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Sivasspor oynadığı en son karşılaşmada Hatayspor'la bir bir berabere kalıp Rizespor'u bir sıfır yenmişti. Konyaspor'a bir sıfır mağlup olmuş. Ankaragücü'yle golsüz berabere kalıp Beşiktaş'ı bir sıfır mağlup etmişti Sivasspor. Pendikspor'un form durumuna baktığımızda Trabzonspor ve Karagümrük'e iki sıfır yenilmiş. Adana Demirspor iki bir yenmişti. Alanyaspor'la bir bir berabere kalmış. Kasımpaşa ise üç iki mağlup etmişti Pendikspor. Sivasspor'la Pendikspor arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Trabzonspor evinde Adana Demirspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Trabzonspor oynadığı en son karşılaşmalarda Pendikspor iki sıfır, Hatayspor iki sıfır, Gençler Birliği iki bir yenmiş, Beşiktaş'a iki sıfır, Kasımpaşa ise üç iki mağlup olmuştu. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda Alanyaspor'la üç üç berabere kalmış, Kasımpaşa'ya üç bir, Pendikspor'a iki bir, Hatayspor'a bir sıfır mağlup olmuş, Beşiktaş'ta ise golsüz berabere kalmıştı Adana Demirspor. Trabzonspor'la Adana Demirspor arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. İstanbulspor evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İstanbulspor oynadığı en son karşılaşmada Antalyaspor'la iki iki berabere kalmış. Gaziantep'e üç bir, Başakşehir iki sıfır mağlup olmuş. Samsunspor'la bir bir berabere kalıp Galatasaray üç bir mağlup olmuştu. Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda Kayserispor'la golsüz berabere kalıp Antalyaspor iki bir, Trabzonspor iki sıfır yenmiş. Sivasspor'a bir sıfır kaybedip Beşiktaş Adana Demirspor karşılaşması ise golsüz sonuçlanmıştı Beşiktaş adına. İstanbulspor'la Beşiktaş arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki.
Bayern Münih evinde Leipzig'i konuk ediyor Almanya Bundesliga'da. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Bayern Münih oynadığı en son karşılaşmada Bochum'a üç iki, Lazio'yu bir sıfır, Leverkusen'e üç sıfır mağlup olmuş. Borussia Mönchengladbach üç bir, Augsburg'u ise üç iki skorla mağlup etmişti Bayern Münih. Leipzig'in form durumuna baktığımızda Borussia Mönchengladbach iki sıfır yenmiş, Real Madrid'e bir sıfır kaybetmişti. Leipzig-Augsburg karşılaşması iki iki sonuçlanmış. Union Berlin'i iki sıfır yenip Stuttgart'a ise beş iki mağlup olmuştu Leipzig. Bayern Münih ile Leipzig arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Fransa Lig bir'de Paris Saint-Germain evinde Rennes'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Paris Saint-Germain oynadığı en son karşılaşmalarda Nantes'i ve Real Sociedad'ı iki sıfır, Lille ve Brest'i üç bir, Strasbourg'u ise iki sıfırlık iki birlik skorlarla mağlup etmişti. Rennes'in form durumuna baktığımızda Clermont'u üç bir yenip Milan'ı üç sıfır kaybetmişti. Le Havre'yi bir sıfır, Sochaux'u altı bir, Montpellier ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti Rennes. Paris Saint-Germain ile Rennes arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. İngiltere Premier Lig'de Arsenal evinde Newcastle United'ı ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Arsenal oynadığı en son karşılaşmalarda Burnley'i beş sıfır, West Ham'ı altı sıfır, Liverpool'u üç bir, Nottingham'ı iki bir, Crystal Palace'ı ise beş sıfırlık skorlarla mağlup etmişti. Newcastle'ın form durumuna baktığımızda Bournemouth'la iki iki berabere kalıp Nottingham'ı üç iki yenmişti. Luton'la dört dört berabere kalmış. Aston Villa'yı üç bir, Fulham'ı ise iki sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Newcastle. Arsenal'le Newcastle arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. İspanya La Liga'da Real Madrid evinde Sevilla'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Real Madrid oynadığı en son karşılaşmada Rayo Vallecano ile bir bir berabere kalmış. Leipzig'i bir sıfır, Girona'yı dört sıfır yenmişti. Atletico Madrid'de bir bir berabere kalıp Getafe'yi ise iki sıfır mağlup etmişti Real Madrid. Sevilla'nın form durumuna baktığımızda Valencia ile golsüz berabere kalıp Atletico Madrid'i bir sıfır, Rayo Vallecano'yu iki bir yenmişti. Osasuna ile bir bir berabere kalmış. Atletico Madrid'e ise deplasmanda bir sıfır mağlup olmuştu Sevilla. Real Madrid'de Sevilla arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. İtalya Serie A'da Milan evinde Atalanta'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Milan oynadığı en son karşılaşmada Monza'ya dört iki mağlup olmuş. Rennes'i üç sıfır, Napoli'yi bir sıfır, Frosinone'yi üç iki yenip Bologna ile iki iki berabere kalmıştı. Atalanta'nın form durumuna baktığımızda Sassuolo'yu üç sıfır, Genoa'yı dört bir, Lazio'yu üç bir, Udinese'yi iki sıfır, Frosinone'yi ise beş sıfır mağlup etmişti Atalanta. Milan'la Atalanta arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans.
yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça